Merhaba, ben Tahire Demircan. Işıltıların bu bölümünde dünyaca ünlü iş adamı William Clay Ford Junior ile beraberiz. Kendisiyle Ford Motor Şirketi'nden ve değişik konulardan konuşacağız.
William Clay Ford Junior, Ford Motor Şirketi'nin yönetim kurulu başkanı ve C E O'su olarak dünyaya motorlu araçları kazandıran şirketi yirmi birinci yüzyılda yönetiyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri yönetim kurulunda olan Ford, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başkan seçildi ve makamına bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz itibarıyla yerleşti. Kurulun Çevre ve Kamu Politikası Komitesi'nin başkanı olarak da görev yapıyor ve Finans Komitesi'nin de üyesi. otuz Ekim iki bin birde C E O olarak atandı. Ford şirkete bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ürün planlama analisti olarak katıldı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İsviçre Ford'un başkan ve genel müdürü olarak atandı ve on dört Ocak bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde şirketin yönetim kuruluna üye oldu. Şirketin ilk otomotiv fabrikasında şirketin ilk doğal yaşam merkezini kurdu. bin dokuz yüz doksan dört yılında Ford şirkete genel müdür yardımcısı oldu ve ticari araç merkezinin başına geçti. bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulan Çevre ve Kamu Politikası Komitesi'nin başkanı olarak atandı. iki bin yılında şirket Detroit şehir merkezinde Rouge tesisinin restorasyonuna başladı. Detroit Lions profesyonel futbol takımının başkan yardımcısı olarak Ford, Detroit kentinde yeni bir stadyum inşa etme çabalarına liderlik ediyor. Ford, Henry Ford Vakfı'nın mütevelli heyetinin de başkanı ve Detroit Renaissance'la eBay'in de yönetim kurulunda. Ford, Detroit'te bin dokuz yüz elli yedi yılında doğdu. Balık tutmaya ve otomobillere çok meraklı. Hokey ve tenis oynamaktan hoşlanıyor ve tekvando sporunda siyah kuşak sahibi. Princeton Üniversitesi'nden lisans ve Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden bilim lisansüstü diplomalarına sahip.
Welcome back to Istanbul.
İstanbul'a hoş geldiniz.
I hear this is your third time visiting Istanbul.
Duyduğum kadarıyla bu İstanbul'a üçüncü gelişiniz.
What was the other purpose?
Diğer ziyaret sebepleriniz nelerdi?
Well, I was here one time to visit uh, Ford Otosan and another time to uh, hand out environmental awards to uh, uh, people who've done uh, exceptional environmental work in Turkey.
Bir defasında buraya Ford Otosan'ı ziyarete geldim. Bir kez de çevre konusunda çok başarılı olmuş kişilere ödül vermek için gelmiştim.
One.
Bir kez.
Yes, and uh, I mean, I love it here. This is a, uh, it's a great city.
Evet, burayı çok seviyorum. Çok güzel bir şehir.
Uh, we have a great partnership with the Koç family, and uh, it's uh, I could spend uh, lots of time here.
Koç ailesiyle çok güzel bir ortaklığımız var. Burada çok fazla zaman geçirebilirim.
This time you are here for two reasons. One is for the graduation commencement speech,
Bu sefer iki nedenden dolayı buradasınız. Birincisi mezuniyet
Mm-hmm.
and the other one is to visit, uh, Ford Otosan, the new plant in Kocaeli.
töreni konuşması, diğeri Ford Otosan'ın Kocaeli'ndeki fabrikasını ziyaret etmek için.
Mm-hmm.
Dün fabrikaya gittiniz sanırım.
So how was your impression?
Ne gibi izlenimler edindiniz?
Yesterday you went to the plant,
It's a great plant. Uh, in fact, you know, it was built for Transit and Transit Connect, uh, for us, and those are the most complex vehicles that we have anywhere in Ford Europe.
Bizim için orada Transit ve Transit Connect araçları üretiliyor. Bu iki model Avrupa'da ürettiğimiz en karmaşık araçlar. Bunları üretmek zordur çünkü çok sayıda kombinasyonları var.
They're difficult to build because there's so many different combinations.
Genel olarak bu kadar karmaşık bir modelde her zaman en iyi kaliteye ulaşmak mümkün olmaz.
And typically, when it's that complex, quality isn't always the best.
Ama Kocaeli'nde en yüksek düzeyde karmaşıklık ve bunun yanında da en yüksek düzeyde kalite mevcut.
But Kocaeli has the best quality and the highest complexity, and that says something about how good they are.
Bu da onların ne kadar iyi olduğunu gösteriyor.
They, they are fantastic.
Onlar gerçekten muhteşem, çalışanları da çok iyi ve yönetim ekibi de aynı şekilde çok üstün.
We have a great workforce there and a great management And I today spoke at, uh, the, uh, graduation of Koç University, and I got a degree.
Bugün Koç Üniversitesi'nin mezuniyet töreninde konuşma yaptım. Bu arada oradan bana bir de lisans derecesi verdiler.
So actually, I'm, I'm now a graduate of Koç University, and it, well,
Şimdi ben de bir Koç Üniversitesi mezunuyum.
Congratulations. Tebrikler.
thank you. It, I feel a lot smarter.
Teşekkürler.
This is your third time.
Bu üçüncü gelişiniz, daha önce de buraya gelmiştiniz.
You were here before. Have you seen a change?
Fark ettiğiniz değişiklikler nelerdi?
I have. I mean, it, Turkey continues to get more and more modern and to, uh, really be an export hub for this entire region.
Evet, Türkiye gittikçe daha çok modernleşiyor ve bütün bu bölge için bir ihracat merkezi olmaya devam ediyor.
We send our products all over the world from Turkey, and every time I've come here, I just I see how much more progressive the country has become.
Biz ürünlerimizi buradan dünyanın her yerine gönderiyoruz. Buraya her gelişimde ne kadar çok ilerleme kaydetmiş olduğunuzu gözlemliyorum.
Um, and it's a great blend of tradition and also, uh, being very modern.
Burada hem çok köklü bir geleneksellik var, aynı zamanda modern bir ülkesiniz.
And it's and, and today's students, uh, are every bit as competitive with students any, any really anywhere in the world.
Bugün bir arada olduğum öğrenciler dünyanın herhangi bir yerindeki öğrencilerle rekabet edebilecek durumda.
Now you're at the head of Ford Company as a C E O also.
Şu anda Ford şirketinin başındasınız, aynı zamanda C E O'susunuz.
How do you see yourself as a leader, as a businessman, and what are your advice?
Kendinizi bir iş adamı, lider olarak nasıl görüyorsunuz? İş adamlarına öğütleriniz nelerdir?
Well, eh, you know, it's always hard to describe oneself. Uh, that's probably best left to others.
Bir insanın kendi kendini tarif etmesi çok zordur.
But one thing I, I do believe in, in several things.
Bunu başkalarına bırakmak en iyisi. Ama inandığım birçok şey var.
First is to hire the best people that you possibly can, and then to trust them to do the job well.
En iyi insanları istihdam etmek, ondan sonra da işlerini iyi yapmaları için onlara güvenmek gerekli.
And the second is to stand up for what you believe in. And I believe that the company, every company, has an obligation to give back to the world.
Bundan sonra da yaptığınız işe inanmanız lazım. Bence her şirket dünyaya bir şeyleri geri vermeli.
And, uh, you know, I've often said within Ford, a good company makes excellent products.
İyi bir şirket iyi ürünler yapar. Mükemmel bir şirket hem iyi ürünler yapar hem de dünyayı daha iyi bir yer haline getirmeye çalışır.
Uh, a great company does that and tries to make the world a better place. So, uh, to me, that's very important because working for a company, whether it's Koç or Ford or Ford Otosan, it's more than just a job.
Bunlar benim için çok önemli. Zira Ford'da, Koç'ta veya Ford Otosan'da çalışmak sadece bir iş değil, topluma karşı bir sorumluluk. Topluma bir şeyler verdiğiniz zaman iyi niyet olarak bu katlanarak size geri dönüyor.
It's an obligation to give back to society. And I think when you do that, you're repaid many times over, uh, in terms of goodwill.
When I was five years old, <laughs> we were in States with my parents.
Beş yaşındayken ailemle birlikte Amerika'daydık.
My father went to Indiana University and we visited eighteen states.
Babam Indiana Üniversitesi'ne gitmişti ve sonra biz on sekiz eyaleti ziyaret ettik.
And, uh, father also took me to Henry Ford Museum when I was five.
Aynı zamanda Henry Ford Müzesi'ne de gitmiştik.
And then I was lucky enough to go back there last year and visited your, uh, new Rouge, uh,
Geçen sene orayı tekrar ziyaret etme şansı yaşadım. Yeni Ford Rouge fabrikanızı gezdim. Ne kadar eğitici, yenilikçi ve ilginç.
Mm-hmm.
Rouge plant and uh, how educational, how new.
Çok etkilendim. Bu fikir nereden aklınıza geldi?
This is very interesting. I was very impressed. So where does this idea came from?
Well, the idea for the Rouge, um, well, the original Rouge was my great-grandfather's um, vision for manufacturing.
İlk Rouge tesisi büyük büyük babamın fikriydi. Dikey bir üretim tesisi için gerekli her şey vardı.
It was the world's largest uh, manufacturing site, and it was what we call vertical, it had vertical integration, which Meant it had everything from the raw materials all the way up through the finished car.
Ham maddelerden başlayarak bitmiş otomobillere kadar her şey oradaydı.
And but the Rouge had fallen in recent years into disuse, and there was talk in the company about closing the Rouge.
Son yıllarda ise Rouge kullanım dışı kalmıştı ve şirket içinde bu tesisi kapatma konuşmaları başlamıştı. Ama benim için bu imkansızdı. Ford şirketinin kalbini ve ruhunu kapatamazdık.
But to me, that was impossible. You can't close the Rouge. It was the heart and soul of Ford Motor Company. But I wanted to recreate the Rouge and make it, uh, something that would really be studied in the twenty-first century as it was in the twentieth.
Ben bu tesisi yeniden yaratmak istedim. yirminci yüzyılda olduğu gibi yirmi birinci yüzyılda da ilgiyle incelenecek bir tesis olmasını istedim.
And I, I met with, uh, an architect named Bill McDonough, who, uh, is, I believe, the most visionary, uh, environmental architect in the world.
Bill McDonough isminde bir mimarla bir araya geldik. Bence o çevre konusunda günümüzde en fazla vizyona sahip olan mimar. Biz de birlikte düşünerek Rouge'u dünyanın en çevre dostu fabrikası haline getirmek için kolları sıvadık.
And we together came up with the idea of the Rouge to make it the most environmentally friendly plant in the world, and then to take those same principles to other assembly plants of ours.
Daha sonra aynı fikirleri başka tesislerimize de uyguladık.
It's very interesting when you enter there for children, how the cars are made.
İçeri girdiğinizde arabaların nasıl yapıldığı çocuklara çok ilginç, eğitici bir şekilde gösteriliyor.
It's also educational.
Bize biraz burayı tanıtır
Well, the,
Can you please describe?
mısınız?
I, I can, because what's really neat is kids love it and adults love it, and they like it for the same reasons.
Evet, çocuklar da bunu çok seviyor, yetişkinler de.
You know, people really get a charge out of seeing cars and trucks being built.
Aynı nedenlerden dolayı bundan çok hoşlanıyorlar.
And in the Rouge, we're building our F-Series pickup truck.
İnsanlar otomobillerin ve kamyonların nasıl üretildiğini görmekten büyük zevk alıyor.
And so people can actually get out in the plant and watch a, a truck being built.
Rouge fabrikamızda F serisi pick-up kamyonet üretiliyor.
And most people don't know how that's done. But in addition, we're also showing them how environmentally friendly the plant is.
Ziyaretçiler de orada dolaşıp bunun nasıl yapıldığını izleyebiliyor.
And to be heavy industry doesn't mean you have to harm the environment.
Çoğu insan bunun nasıl yapıldığını bilmiyor.
And so it's, it's a great opportunity because, uh, people have fun and they learn something.
Buna ek olarak fabrikanın ne kadar çevre dostu olduğunu da onlara gösteriyoruz.
And you mentioned the Henry Ford Museum.
Ağır sanayi işinde olmak, çevreye zarar vermek anlamına gelmiyor.
It's interesting because, uh, last night I was at the Rahmi Koç Museum.
Bu çok güzel bir fırsat. İnsanlar hem eğleniyor hem de bir şeyler öğreniyorlar.
And in many ways they're very similar. Um, and one of the things that I'm going back home with, uh, is, a, is I want to set up an exchange between the Henry Ford Museum and the Rahmi Koç Museum because I think they can learn a lot from each other.
Henry Ford Müzesi ve Rahmi Koç Müzesi de birçok yönden birbirine benziyor. Ben de her iki müze arasında bir değiş tokuş programı başlatıyorum. Zira birbirinden öğrenecek çok şeyler olduğuna inanıyorum.
He was very impressed with Henry Ford Museum.
Henry Ford Müzesi'ni çok beğenmiş.
I think that's why he built the Rahmi Koç Museum.
Sanırım bundan dolayı Rahmi Koç Müzesi'ni yaptırdı.
Well, he's done a great job. It's a beautiful museum, and I was actually amazed at, at the extent of the collections in a relatively short time.
Çok da iyi bir iş çıkartmış, çok kapsamlı bir müze ve bu kadar kısa bir zamanda bu kadar geniş koleksiyonlar bulmuş olması çok şaşırtıcı.
And so um, it's typical Rami because everything he does, he does very well.
Bu tipik olarak Rahmi Bey'e özgün bir durum. Zira her yaptığı işi çok iyi yapıyor.
Uh, but it's only ten years old, and yet it has the kind of collections that a much older museum would have.
Bu müze sadece on yıllık ama içindeki koleksiyonlar çok daha yaşlı müzelerde olabilecek türden.
Evet, yıllardır koleksiyon
He's been collecting all his life.
<laughs> You can
yapıyor.
<laughs>
see that.
Bunu görebiliyorsunuz ve çok da iyi bir iş çıkartmış.
And he's done a great job of it.
We are very lucky to have a museum like that.
Evet, böyle bir müzeye sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
I think it's the only one in Europe.
Sanırım konusunda Avrupa'daki tek müze.
Well, it really, you know, my great-grandfather wanted to start this museum to celebrate innovation and the history of industry.
Benim büyük büyük babam müze açarak endüstri tarihinde yeniliği kutlamak istedi.
And there really are very few, uh, museums anywhere in the world that come close to doing that.
Bütün dünyada bunu yapmaya yaklaşan çok az müze var.
Until I saw the Rahmi Koç Museum, and I thought, my goodness, this is exactly the vision that Henry Ford had.
Rahmi Koç Müzesi'ni gördüğüm zaman Tanrım bu tamamen Henry Ford'un vizyonuyla aynı dedim.
Um, and I, I, I love what they're doing there.
Orada yapılanları çok sevdim.
I had a chance to listen your beautiful speech. It was very interesting.
Güzel konuşmanızı dinleme fırsatı buldum.
You were giving very interesting advices to the young graduates.
Genç mezunlara tavsiyelerde bulundunuz. Lütfen öğütlerinizden bazılarını izleyicilerimizle de paylaşır mısınız?
Could you please also share some of them with our viewers?
Sure. I, well, I essentially told the, the uh, graduates to never stop learning, uh, that the process of learning doesn't end with your diploma.
Temel olarak onlara hiçbir zaman öğrenmekten vazgeçmemelerini söyledim.
Frankly, it really just begins, because learning should be a lifelong experience.
Öğrenme süreci diplomanızla bitmiyor, aslında başlıyor. İnsan için öğrenmek, yaşam boyu devam eden bir süreç.
And it's something I clearly believe in, and obviously uh, Rahmi Koç, uh, uh, who founded the university, believes in, because he said the same thing in his remarks.
Rahmi Koç da aynı şeye inanıyor. Zira konuşmasında o da aynı hususlara değindi. Aynı zamanda öğrencilere kendilerinden vermeleri gerektiğini de hatırlattım.
I also uh, told the uh, students that uh, they have, they have an opportunity to give back to the world.
Onlara çok iyi bir eğitim verildi. Bunu sadece para kazanmak için kullanırlar ve toplumlarına hiçbir şey geri vermezlerse önemli bir fırsatı kaçırmış olacaklarını söyledim.
They've been given a great education, and if all they do is take that and make money and don't give anything back, then they've really missed an opportunity.
Hem böyle bir sorumlulukları var hem de dünyada bir fark yaratmak için önemli bir fırsata sahipler.
And I feel that they have an obligation and, frankly, a great opportunity to make a difference in the world, and that they should do so.
Bir planları olması gerektiğini de söylediniz.
And you also said they should have a plan,
Yeah, I think in today's world, uh, you have to have a plan, but you also have to be flexible, because the world is changing so rapidly that if you're not flexible, you, the world will pass you by.
Evet, bir plana da sahip olmalılar. Ama günümüz dünyasında esnek de olmalılar. Her şey o kadar çabuk değişebiliyor ki. Esnek olmazsanız dünyada olup bitenlere seyirci kalabilirsiniz.
And I think the most successful people are the ones that have a plan and yet are flexible enough to adapt when the world changes.
En başarılı insanlar planları olanlardır. Ama yeterli derecede esnek olup dünya değiştiği zaman uyum sağlayabilmelidirler.
Ve farklılık yaratmak zorundasınız.
and you should also try to make a difference.
Absolutely. I think that that to me is the biggest opportunity that, that all of us have, because all of us that have had the privilege to go to a, a university have been given a lot.
Kesinlikle. Bu da çok büyük bir fırsat. Üniversiteye gitme şansı yakalayabilmiş olan herkese önemli bir fırsat verilmiştir.
And therefore, I believe we all have an obligation for us to give back.
Bu yüzden hepimizin bir şeyler geri verme borcu var.
You are also very famous for your environmental uh, ideas and work.
Çevreci fikir ve çalışmalarınızla da çok ünlüsünüz. Bunlardan lütfen biraz bize bahseder misiniz?
Could you please tell us a little bit about?
Well, yes. I mean, it's, it's something I've always believed in, and it's something that, uh, I you know, still believe in. And, and so, you know, my dream is to make a car and a truck, um, that have no impact on the environment.
Bu benim her zaman inandığım bir şey olmuştur. Benim en büyük hayalim çevreye hiçbir etkisi olmayan bir araba, bir kamyon yaratmak.
Um, and, and I, you know, I believe that in my lifetime that will happen.
Çok enteresan.
Uh, we're already today playing with, uh, new ways to propel automobiles.
Benim yaşamım sırasında bunun olacağına inanıyorum. Bugün araçları yürütmek için yepyeni yöntemler üzerine çalışıyoruz.
We have fuel cells, which are run on hydrogen, but they're still very expensive and hard to manufacture.
Hidrojenle çalışan yakıt hücrelerimiz var. Bunlar halen çok pahalı ve üretimleri çok zor.
But someday, I believe that hydrogen will come into use.
Ama bir gün bunun gerçekleşeceğine ve hidrojenin kullanabileceğine inanıyorum.
Uh, we have, uh, ethanol and other biofuels, something that's very exciting because it can lessen our dependence on oil, uh, and also reduce C O two in the atmosphere.
Etanol ve diğer biyoyakıtlar da çok heyecan verici. Zira petrole olan bağımlılığımızı azaltıyorlar. Ayrıca atmosferdeki karbondioksiti de azaltıyorlar.
And that's something we can do relatively quickly.
Bu bizim yakıt hücresine kıyasla çok daha hızlı bir sürede başarabileceğimiz bir iş.
So that's much shorter term than, uh, than a fuel cell.
Bunların yanında günümüzün benzin ve dizelle çalışan motorlarını nesiller önceki örneklerine göre çok daha temiz çalışır hale getiriyoruz.
And then we're simply making today's, uh, gasoline and diesel engines much, much cleaner than the generations before.
Biz bir yolculuğa çıktık.
So we're, we're, we're on a journey.
Yolculuğun amacı tamamen temiz çalışan bir otomobil veya kamyon motoru üretmek.
The goal of the journey is to have a totally clean car and truck.
Bunu gerçekleştirmek için birçok ilginç teknoloji mevcut.
And there are lots of interesting technologies that are starting to come into play.
How are you seeing the automobile industry in the future?
Sizce araba sanayinin geleceği nedir?
And the other question is, how is the Japanese uh, competition in the world?
Diğer soru, Japonların dünya piyasasındaki rekabeti hakkında ne düşünüyorsunuz?
Well, the automobile, I think the future uh, of our industry will be uh, given to those who are the, have the most innovation and can do what I said earlier in terms of being the most environmentally friendly, having the lightest touch on the environment.
En başarılı otomobil üreticileri çevre üzerinde en az etkiye sahip olan araçları üretenler olacak. Japonlar, Koreliler, Avrupalılar ve Çinlilerde olduğu gibi çok iyi rakipler.
Um, the Japanese are great competitors, as are the Europeans, as are the Koreans, as are the Chinese.
Bugün artık gerçekten küresel bir pazarda yaşıyoruz. Rekabet etmek ve kazanmak için her yerde rekabet etmek ve kazanmak zorundayız.
And we are truly in a global market now.
Beni endişelendiren sadece tek bir rakip değil, hepsi.
Uh, and for us to compete and for us to win, we have to compete everywhere.
Ama sorun değil. Bu aynı zamanda çok iyi bir fırsat.
So um, it's not just one competitor that worries me, it's all of them. But that's okay, it's also a great opportunity.
But you know, you're so lucky because your cars are worldwide.
Siz çok şanslısınız çünkü arabalarınız bütün dünyada satılıyor. Dünya çapında herkesle rekabet edebilmek harika bir şey.
So it's wonderful to be able to compete worldwide.
It is, and every market is different. Uh, and markets, you know, particularly Asia, are changing competing there because uh, there's some of those economies are so young.
Doğru, dünya çapında rekabet etmek daha kolay. Asya pazarları daha çok yeni. Satın alma güçleri yeni yeni oluşuyor. Birçok yeni insan iş gücüne dahil oluyor.
Um, they're just getting going in terms of purchasing power. They have a lot of young people coming into the workforce, and the next twenty or thirty years are gonna be really exciting, and, and we are participating there, and we are gonna continue to grow in Asia.
Önümüzdeki yirmi otuz yıl çok heyecan verici olacak. Biz bu ekonomilere katılıyoruz ve onlarla birlikte büyümeye devam edeceğiz.
You are also planning a new, very, very new model.
Yeni bir araba modeli planlıyorsunuz.
It was like a secret, but now it's kind of coming out.
Sır gibiydi ama artık açıklandı galiba. Adı Piquet mi?
It's called Piquet or,
Oh, the Piquette project. Yeah. Um, well, we, we really haven't announced it yet, but what it is, it's, it's a project within our company, uh, that looks at the vehicles of tomorrow, but not just how they're made, how they might be recycled, how they might be sold, uh, you know, and financed.
Bunu henüz açıklamadık. Bu şirketimiz içinde yarının araçlarına göz atan bir proje. Nasıl üretildiklerinin yanında nasıl geri kazanıldıkları, nasıl satıldıkları, finansmanlarının nasıl yapıldığı gibi birçok konuda yenilikler yapacağız. Yarının aracı neye benzeyebilir ve benzemeli, buna bakıyoruz.
Really, we're trying to take a look at, uh, what the vehicle tomorrow should and could look like, and then how we can make it happen.
Bu çok heyecan verici. Henüz kamuya göstermedik ama benim de çok zaman ayırdığım bir konu.
It is very exciting. We haven't really shown it to the public, uh, but it is something that, that, that I've been spending a lot of time on.
and you're hoping that the sales will really go up with that model.
Ve siz bu modelle satışların hakikaten yükseleceğini umuyorsunuz.
Well, uh, you know, it's interesting. It probably won't be one model.
Bu ilginç, aslında tek bir model olmayacak.
It'll we'll probably take elements of this project and start to put them into, into different models.
Bu projenin değişik unsurlarını alarak değişik modellere yerleştireceğiz.
So I'm not sure we'll ever have one car or truck and say, that's the Piquette project.
Tek bir otomobil veya kamyon alıp işte bu Piquet projesi diyebileceğimizi zannetmiyorum.
Uh, what the point of the project is, is to try a lot of new things.
Projenin amacı işe yarayan unsurlar bulmak, bir şeyin işe yaradığını gördüğümüz zaman bunu üretimdeki modellerimize uygulamayı düşünüyoruz.
And then what we find works, we'll start to put them into our, our production cars and trucks.
And as you know, uh, you are uh, number one in Ford car sale in Turkey.
Bildiğiniz gibi son beş yıldır Ford Türkiye'deki araba satışlarında lider durumda.
Ford is number one since five years.
Yes. We are the market leader in Turkey, and we take great pride in that. And, um, and this will be our fifth year that we're shooting for market leadership.
Biz Türkiye'de pazar lideriyiz. Bu da bize çok gurur veriyor. Pazarda liderliği ele geçirdiğimiz beşinci yıla doğru yol alıyoruz.
We have a lot of new product coming from Ford of Europe, uh, headed towards Turkey.
Ford Avrupa'dan Türkiye'ye gelen birçok yeni ürünümüz var.
Some of it's, you know, coming right now. Our new S-Max and the, and the Ford Galaxy are, are you know, models that are gonna be have an effect this year in the marketplace.
Yeni Ford S-Max ve Galaxy bu sene devreye girecek. Bütün bunların amacı altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu yıllarımızda da Türkiye'de pazar lideri olmak.
And the goal of all that, of course, is to make sure we have a sixth, a seventh, an eighth, a ninth, and a tenth year of, of leadership in Turkey, and that's what we're committed to.
You create the Ford Explorer.
Yes.
It was the first
Siz ilk S U V Ford
S U V.
S U V.
Explorer'ı yarattınız.
Mm-hmm.
Ben o sıralar Amerika'daydım.
And I was in States also at that time.
Satışlarınız çok yüksekti değil mi?
Yes, and their sales were very, very high, wasn't it?
O zamanlar S U V satışlarınızda bir numaraydınız.
You were the number one with the S U V sales at that time.
Mm-hmm. Yep. Well, you know, what's happening now in The United States is there is a shift uh, because of higher fuel prices to smaller S U Vs and what we call crossover vehicles.
Amerika'da yakıt fiyatları çok arttığı için S U V'lerden crossover dediğimiz araçlara doğru bir yönelim var.
So, uh, and that's going on, and, and actually the vehicles that are popular in the United States are becoming more like the European vehicles.
Amerika'daki tüketiciler de Avrupalılar gibi oldu. Büyük S U V'ler ve kamyonetleri tercih eden müşterilerimiz de hala var.
We still have the, the bigger trucks and the bigger S U Vs, and, uh, and there are still customers who love them.
Ama bu yeni ve daha küçük S U V'leri tercih eden bir müşteri grubu da ortaya çıktı.
But there are some customers who are switching to some of the smaller S U Vs, uh, because of fuel prices.
How do you see Turkish economy and how do you see the future of the Ford cars in Turkey?
Türk ekonomisinin durumunu nasıl buluyorsunuz? Ve Ford arabalarının Türkiye'deki geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Well, Turkey, the Turkish economy right now is undergoing a little bit of a difficult patch because of the devaluation of the lira, but I think that's a very short-term phenomenon.
Liranın devalüasyonundan dolayı Türk ekonomisi şu sıralar biraz zor bir dönemden geçiyor. Ama bence bu çok kısa dönemli bir sorun.
Long-term, I think Turkey is a fantastic place to do business, um, for a lot of reasons.
Uzun dönemde Türkiye iş yapmak için çok avantajlı bir ülke.
First, um, there's a highly educated and highly dedicated workforce in Turkey.
Bunun birçok nedeni var.
Second, uh, you have a younger population, certainly than, than virtually all of Europe, which means that your educated young workforce is gonna continue on for some time.
Türkiye'deki iş gücü iyi eğitimli ve işine çok bağlı. Avrupa'nın geri kalanına kıyasla eğitimli iş gücünüz daha genç. Yani daha uzun bir süre çalışmaya devam edebilecekler.
Um, you're perfectly positioned between Asia and Europe, uh, and, uh, and you have a history of trading.
Asya ve Avrupa arasında mükemmel bir konuma sahipsiniz.
And so the, the executives here know how to trade with the rest of the world.
Ayrıca ticaret konusunda da önemli bir tarihe sahipsiniz.
And for all those reasons, I think Turkey will be, uh, a place that Ford will place great importance on, uh, for many years to come.
Türkiye'deki iş adamları dünyanın diğer ülkeleriyle nasıl ticaret yapılacağını biliyorlar. Bu yüzden Ford Otosan'ın da yıllarca Türkiye'de iş yapmaya devam edeceğine inanıyorum.
We also have the advantage of having, uh, the partnership of the Koç family, which in my mind is another, uh, huge benefit to us doing business in Turkey. So, uh, needless to say, I'm very bullish on Turkey.
Burada olmamızdan ve Koç ailesiyle ortaklığımızdan dolayı çok mutluyum.
I love the fact that we're here. Um, I love the fact that we're partnering with the Koç family, and, uh, and I just see us continue to grow, uh, as Turkey continues to grow.
Türkiye büyüdükçe bizim de büyüyeceğimize inanıyorum.
William Clay Ford Junior ile yaptığımız söyleşiye kısa bir aradan sonra devam edeceğiz. William Clay Ford Junior ile yaptığımız söyleşiye devam ediyoruz. Duyduğuma göre Olta yapım fabrikanız varmış.
I also hear that you have a tackle business, but since you are so occupied with the Ford Motor Company, how are you dealing with the tackle business?
Ama aynı zamanda Ford Motor şirketleriyle de ilgileniyorsunuz. İkisini bir arada yürütebiliyor musunuz? Halen de fabrikanın sahibi
Are, do you still own?
<laughs> I, I do still own it.
misiniz?
Um, I have no time to spend with it, and my partner is doing a great job, and he lives the life that I wish I had.
Evet, hala ben bu işteyim ama ayıracak hiç zamanım yok. Ortağım bu işi sürdürüyor ve benim yaşamak istediğim hayata sahip.
Uh, he gets to go hiking in the mountains every day and fishing and riding his mountain bike to work.
Her gün dağ bisikletine biniyor, işe gidip balık tutuyor.
And but, you know, I figure someday, you know, I'll get Back to that.
Ben de bir gün buna dönmeyi ümit ediyorum.
Um, well, I've always loved to fly fish, and about twenty years ago, um, I heard that this company that I, whose products I loved was,
Olta yapım işine nasıl başladınız?
Balık tutmayı her zaman sevdim.
uh, going out of business because the founder, uh, had had a stroke.
yirmi yıl önce ürünlerini çok sevdiğim bir şirketin sahibi felç geçirdiği için kapanmakta olduğunu duydum.
So I wrote, I wrote a letter to his wife and said, um, if you ever would consider selling, I mean, she didn't know who I was, uh, at all, you know, I'd like to buy it.
Eşine bir mektup yazdım ve şirketi almak istediğimi söyledim ve sonunda şirketi aldım.
So I ended up buying the company, um, and then I sold half of it to my best friend, um, and he's, um, he's done a great job with it.
Sonra yarısını en iyi arkadaşıma sattım. O da çok iyi bir iş çıkarttı.
But you know, I think I've got, at this point, uh, more important things to do than, than worry about that. Uh, he's, you know, he keeps me informed, and, uh, and he tells me about, uh, all the things that I'm missing all the time, uh, by being in my office.
Şu anda yapacak daha önemli işlerim var ama o bana bilgi veriyor. Sürekli bana kaçırdığım şeyleri anlatıyor ama benim için Ford Motor şirketinden ve onun başarısından daha önemli hiçbir şey yok.
But, uh, to me, there's nothing more important than the Ford Motor Company, and there's nothing more important than the success of the Ford Motor Company. So whether it's that business or several other family businesses that we have, or my hobbies and my free time, they're kind of all on hold right now and will be for some time because, uh, I'm completely devoted to, uh, making Ford Motor Company a global success.
Bu iş ailemizin işi. Bazı başka işler ve hobilerim şu an beklemede. Beklemede olmaya da devam edecekler. Zira tüm zamanımı Ford'u dünya çapında başarılı kılmak için kullanmaktayım.
So now you wanna take care of the company first, but in the future, are you thinking to give away the C E O job to some professionals?
Şu anda önceliğiniz şirketle ilgilenmek. Fakat gelecekte C E O görevini tekrar profesyonellere bırakmayı düşünüyor musunuz?
Someday, maybe. Um, I mean, I, you know, uh, th these are really tough jobs, and the average C E O, um, I read, uh, lasts, uh, just under five years in the job.
Bir gün belki. C E O'luk çok zor bir iş ve ortalama C E O'nun iş başında ancak ortalama beş yıl dayanabildiğini okudum.
Well, I'm already going on my sixth year, so I guess I've already beaten the averages. But, um, you know, I, I like what I do very much, uh, and I feel like we're starting to get some traction, um, and make some progress.
Ben altı yıldır işimin başındayım. Şimdilik ortalamayı aşmayı başardım. Yaptığım işi çok seviyorum ve nihayet ilerleme kaydetmeye başladığımızı görüyorum.
But would I do this forever? Who knows?
Sonsuza kadar bu işi yapar mıyım?
Um, you know, one of the nice things about having a family company is that you can change your title and still stay very involved.
Kim bilir? Aile işinde olmanın güzel yanlarından biri de ünvanınızı değiştirip hala işin içinde kalabilmeniz. Adını ne koyarsınız koyun, ben her zaman Ford Motor Şirketi'nin içinde kalacağım.
And so, um, whatever I end up calling myself, um, I'll always be involved with the Ford Motor Company.
Thank you very much for
Görüşme için çok teşekkür ederim.
Thank you very much.
Işıltıların bu bölümünde çok ünlü bir konuğumuz vardı. William Clay Ford Junior Bill Ford'a araba piyasalarını, iş adamlarına ve talebelere tavsiyelerini sorduk. Ben Tahire Demircan. Bir sonraki ışıltılarda görüşmek üzere.